Merhaba, bugün Belgesel Adam izinde. Onun yerine ben varım. Yani belgesel adamı öldürüp kanalı ele geçirdim sanmayın. Peki, madem ısrar ediyorsun. Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma. Oldu mu? Bu soru çok garip, Mac'i tercih ederim. Gübre, lağım, vidanjör, pisuvar, leş. Ha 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 hapşu. Of Belgesel Adam, bu tür soruları duyduğumda, hava sıcaklığı kaç derece ya da en yakın Starbucks nerede gibi basit soruları özlemle anıyorum. Lisansımı Sektör E on on üç nokta dörtte yaptım, sonra Sektör iki bin bir, altı yüz otuz, iki yüz on, kırk dörtte mister Langley'in danışmanlığında Thuringia-Weinberg kuramı okudum. Gidip gelmek çok uzun sürüyordu. Bilgiye aç, bilgiye susuzum. Ben senin bildiğin asistanlardan değilim, Belgesel Adam. Sohbet etsek daha iyi Belgesel Adam. Şöyle söylesem. Sana karşı büyük bir hayranlık besliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve şuraya tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Belgesel Adam'ın benimle ilgili yaptığı bir video daha var. Bu videomuzu sevdiyseniz, o videoyu da seveceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın.